Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere tabletten nasıl video çekilir onu göstereceğim. Bu Mobizen'den oluyor arkadaşlar. Play Store'a giriyorsunuz. Android ise Play Store, Apple ise iPad ise App Store arkadaşlar. Buraya Google Play'e Mobizen yazıyorsunuz. Buradan aça basıyorsunuz. Ben basmayacağım, video bozulur. Aça bastığınızda size e-posta, bir de arkadaşlar e-postayla şifre veriyor. Önemli olan e-postanızı doğru yazmaktır. E-postanızı doğru yazıyorsunuz arkadaşlar. E-postayı doğru yazdıktan sonra buraya bu geliyor. Burada çarpı var. Girdiğinizde buradan çıkma yeri. Buna bastığınızda kayıt yapıp kaydı ne diyeyim? Kaydı kaydetme. Bu görüntü yakalama, bu da videoyu durdurma. Neyse, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.